Önceki programda Barış Bey'e şöyle bir soru geldi. P K K terör örgütü müdür diye. Barış Bey de ben evet.
Her bölümde geliyor efendim. Kimin konuk olduğunun bir önemi yok o.
Şimdi ben terör örgütü dersem her şey çözülecek mi diye bir cevap verdi. Sayın Genel Başkanım, sizin cevaplamanızı rica edeceğim. Siz P K K terör örgütünü nereye konumlandırıyorsunuz? Yarın meclise girerseniz doğudaki operasyonları durduracak mısınız?
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet, gerçekten hiç duymadığım bu soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ederek başlayacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, yani gerçekten bazen işte böyle acılarımız üzerine, hep beraber yaşadığımız acılar üzerine artık bir süre sonra espriler de yapıyoruz ama sorun gerçek bir sorun. Bu memlekette gerçekten hepimizin, inanıyorum ki bu topraklarda yaşayan herkesin, hepimizin üzerine ciddiyetle düşünmesi, tartışması gereken bir şey var. Biz de emin olun bu konu üzerine günlerce, aylarca, hani sadece böyle sorular sorulduğu için değil, kendi içimizde de ya biz ne yapabiliriz? Biz ne yapabiliriz de bu ülkede insanların ölmediği, barış içinde yaşadığı, insanların düşmanlaşmadığı, boş verin birbirlerini öldürmelerini, düşmanlaşmadığı, birbirlerini sevebildikleri bir ülke yaratabiliriz. Belki de bugün siyaset yapıyor olmamızın en temel nedenlerinden bir tanesi bu. Çünkü biliyorsunuz yani biz aslında dördümüzün en temel ortak özelliği siyaseti sevmiyoruz aslında. Bu zorunda olduğumuz için yaptığımız şey ve bizi bu zorunluluğa iten işlerin başında bu ülkede insanların ölüyor ve öldürüyor olması geliyor. Kim olursa olsun, kim olursa olsun. Ve bir iklimi değiştirme iddiasıyla biz siyaset yapıyoruz. Birilerini bir biçimde adlandırdıktan sonra bu sorunların çözüleceğini ya da bu sorunların yok sayılacağını düşünen bir iklimi de değiştirmek istiyoruz. Silahla bu ülkeyi değiştirebileceğine inanan, bu ülkede doğmuş insanların olduğu bir iklimi de değiştirmek istiyoruz. Dolayısıyla ben Barış'ın o programda verdiği yanıtı hatırlıyorum ve tümüyle arkasındayım. Yani mesele bizim nasıl adlandıracağımız değil. Biz başından beri şunu tartışıyoruz. Bakın bunu galiba ilk ben söylemiştim dördümüzün arasında. Ya meclis bir taziye evi arkadaşlar. Biz mecliste her hafta meclis salı günü açılıyor. Buyurun geriye dönük hepsine bakın. Her salı günü grup başkan vekilleri meclis açılırken böyle bir tur konuşuyorlar. Her salı günü her grup başkan vekili depremle ilgili, terörle ilgili, selle ilgili, trafik kazasıyla ilgili, tren kazasıyla ilgili, herhangi bir şeyle ilgili başsağlığı diliyor, acılarını paylaşıyoruz diyor, mekanı cennet olsun diyor. Gerçekten bir taziye evine dönmüş durumda meclis. Biz bu ülkenin meclisinin bir taziye evi olmasını istemiyoruz arkadaşlar. Biz bu ülkede meclisin bir çözüm merkezi olmasını istiyoruz. Bu ülkede kim ne sorun yaşıyorsa tüm bu sorunların çözülebileceği yer olsun meclis diye siyaset yapıyoruz. O yüzden bize şunu söyler misiniz, bunu söyler misin dendiğinde kimden gelirse gelsin. Bunu söylemek yerine o sorunu ortadan kaldırmaya dönük bir çaba içerisindeyiz. Bizim gördüğümüz tablo şudur. Bir yara var ortada ve dışarıdan kaşınıyor. Dışarıdan kaşımasalar kendi kendine kaşınıyor. Ve kaşıdıkça büyüyor, kaşıdıkça büyüyor, kaşıdıkça büyüyor. Oysa artık yirmi birinci yüzyıldayız. Bilim gelişti, tıp gelişti. Kaşımayıp merhem sürmek lazım. Tedavi etmek lazım, çözmek lazım ve bir daha kaşınamayacak hale getirmek lazım. Biz bunun için çaba sarf edeceğiz. Bugüne kadar elimizden geldiğince bunu yapmaya çalıştık. Önümüzdeki dönem daha fazla bunu yapmaya çalışacağız. Özetle kim olursa olsun bu ülkedeki herhangi bir yoksul çocuğunun ölmesini engellemek için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız.
Teşekkür ediyorum.